Hep izah ediyorum. Tabii fırıncı olmayan bunu bilmez. Ancak fırıncılıkla iştigal eden insanlar. Ben halkımıza her konuşmamda izah etmeye çalışıyorum. Her yörenin kendine has bir yiyecek şekli vardır. Bugün Siverek ekmeği bizim ekmeğimizin iki katıdır, çifttir. Haliyle ağırlığı fazla olunca, hacmi de küçük olunca ekmek kurumaz. Ancak biz Şanlıurfa ili olarak, merkez ili olarak, diğer ilçelerimiz öyle değil. Bugün Viranşehir'de de Siverek'inki gibidir. Hilvan'da da öyle, Ceylanpınar'da da öyle. Diğer altı ilçemizde değişik ekmek üretirler. Şanlıurfa merkezdeki gibi Birecik olsun, Halfetisi olsun, Surucu, Akçakalesi, Harran'ı, yani bu gibi ilçelerimizde de Şanlıurfa merkezdeki üretilen ekmek tipi üretilir. Biz çıtır ekmek üretiyoruz. Çıtır ekmek de anında tüketilen bir ekmektir. Yani kalırsa kuruyacağı malumunuzdur. Çünkü hacmi büyük, gramajı küçük. Siverek, Hilvan, Viranşehir ve Ceylanpınar'a nazaran yarı yarıyadır. Fiyatı da yarı yarıyadır. Bugün eğer burada ekmek 5 liraysa diyelim çift ekmek 10 lira. Eğer vatandaşımız kuru olmasını istemiyorsa, ertesi güne bırakmak istiyorsa bizim buradaki fırınlarımıza da çift ekmek yaptırırlarsa değişen bir şey. Hamur aynı hamur. Un aynı un, bir tek hacim olarak değişik. Onun için kurumasının tek sebebi, yani biz dürüm yapıyoruz. Dürüm yaptığımız için ekmeğin ince olması lazım. Tırnaklı ekmek olması lazım. Oysa Siverek ekmeği kabartma diye tabir ettiğimiz kalın tırnak vurulan bir ekmek türüdür. Biz patlıcan biber közlemesi sofralarımızdan eksik olmadığı için, dürüm yaptığımız için çıtır ekmek geleneğimizi devam ettirmek zorundayız.